Durduk yere bir lise öğrencisiyle uğraşma. Kim bilir içinde gizli bir mafya babası olabilir. Her şey bu çocuğun üzerine biraz su dökülmesiyle başladı. Hemen iki zorbaya dönüp özür dilemelerini istedi. Onu görünce gülmeye başladılar. İçlerinden biri öne çıktı ve ona ders vermek istedi. Ama kimse bilmiyordu ki bu zayıf görüntünün arkasında aslında bir mafya babasının ruhu vardı. Bundan sadece birkaç gün önce Alician okulda herkes tarafından zorbalığa uğrayan bir lise öğrencisiydi. Bir gün kalbi kırık bir şekilde üst geçide çıktı. Hayatına son vermek üzereydi. Tam o anda yoldan geçen bir mafya babası onu kurtardı. Don kendine geldiğinde bir gariplik fark etti. Artık lise öğrencisinin bedenindeydi. Bir şekilde ruhları yer değiştirmişti. Gerçek mafya babası Deva bu değişim karşısında şok olmuştu. Aniden adamlarından biri onu çağırdı. Deva kapıyı açtığında karşısında kendi adamını buldu. Ama adam onu öldürmeye gelmişti. Deva nedenini anlayamamıştı. Sonra aynaya baktı ve farklı bir yüz gördü. O an her şeyi anladı. Artık kendisi değildi. Durumu çetesine anlatmaya çalıştı ama kimse ona inanmadı. Bunun yerine onu kendi cenaze törenine götürdüler. Orada kendi fotoğrafını görünce öfkeye boğuldu. Gerçek bedenini bulup ruhunu geri almak için ant içti. Ama bunu nasıl yapacağını bilmiyordu. Çaresizce düşündü. Her şeyin başladığı o üst geçide tekrar gitti. Belki tekrar atlarsa her şey normale dönerdi. Fakat hastanede gözlerini açtığında hala lise öğrencisinin bedenindeydi. Gerçek bedeni ise yakılmış bir külde kalmıştı. Deva tamamen yıkılmıştı. Artık kaybedecek bir şeyi kalmadığına göre bu yeni bedenle yaşamaya karar verdi. Tam o anda tanımadığı bir kadın yanına geldi. Babasının sekreteriydi. Sertçe azarladı onu. Dünyaya yük oldun dedi. Kadın gittikten sonra Deva, Alicia'nın tabletini aldı ve yüz tanımayla kilidini açtı. Günlüğünü okudu. Çocuğun ne kadar acı dolu bir hayatı olduğunu öğrendi. Okuduklarından sonra Deva öfkeyle doldu. Tableti parçaladı ve sonra kararını verdi. Kader onu Alician yaptıysa o da yeniden yaşayacaktı. Ama bu kez kendi kurallarıyla.